E, merhabalar. Ben Gastesu, e, bir A Mekaniğin patronuyum. E, gördüğünüz arkadaşlar da bizlerimiz ortağı işimizin. Yerimiz sahil kenarındadır. E, hep
Beri arabalarla uğraşır dururum. Arabalar benim her şeyimdir. Bir, bir A mekaniğinde patron yardımcısı sayılırım. Abilerimin yanındayım. Mutluyum. Herkesi bekleriz.
Ya ben de Nate Cliff böyle hastalığı. Dedim neden ben bu tamir işlerine girişmiyorum? Kendi araçlarımı topluyorum bilmem ne. Öyle buralara kadar geldik işte.
bahsetmek ister misin Lucy?
Bahsedeyim. Mekaniğimizde şöyle şeyler var. Sürekli olarak car meetingler, farklı farklı etkinlikler düzenliyoruz. Etkinliklerimize katılan kişilere mekaniğimizde yüzde on, yüzde yirmi değişen indirimler sağlıyoruz. Telefonum çalıyor. Neyse, sessiz aldım, pardon.
Tamam.
Ee, indirimler sağlıyoruz dediğim gibi. Onun dışında hiçbir müşterimizi buradan mutsuz ayrıltmıyoruz. Sürekli gelen müşterilerimize güzel güzel şeyler yapıyoruz. Her türlü ikramımız mevcut. Araçlarını hiçbir şekilde kötü almıyorlar. En iyi şekilde çıkartıyoruz. Yani zaten en önemli amaçlarından birisi bu.
Evet, bir anda şu an şehirde en çok tercih edilen mekanik de biziz bu yüzden. Tam ücreti olarak e, tamamen birazcık serbest piyasa söz konusu ama e, eğer sık sık müşterilerimiz buraya yani üç yüz elli dolardan aşağı doğru gider. yüz elli dolara, yüz dolara bile tamir ettiğimiz oluyor. Tabii tamamen müşterinin bize karşı olan tavrıyla alakalı bir durum. E, Araç modifiyelerinin fiyatlarına gelirsek de bunlar kategori kategori ayrılıyor. E, aracın fiyatına göre bir fiyat belirliyoruz.
Şöyle, e, mekanik hakkında fiyatlarda şöyle bir şey yapıyoruz biz. Yani hiçbir müşterimizi kötü göndermiyoruz buradan. Her türlü yardımcı oluyoruz fiyat konusunda vesaire. Sürekli zaten gelen her müşterimize indirim yapıyoruz. Gönlümüzden koptuğu kadar. Alabileceğimiz zaten en minimum fiyatı almaya çalışıyoruz müşterimizden. O yüzden zaten şehrin en tercih edilen mekaniği biziz.
Ben bir araya girmek istiyorum. E, yani buraya gelen insanlar genelde çıktıklarında ne kadar ayrıcalıklı olduklarını hissediyorlar. Öyle bir yanı var. Üstelik e, mesela şu farazi konuşuyorum. Bir iskeleye gittiğinizde denk gelirseniz eğer sorun. Yani hangi mekaniğe gidiyorsunuz diye. Eğer bizi söylerlerse bir sorun neden tercih ettiğini. İzleyen arkadaşlara sesleniyorum bunu. Zaten farkı anlayacaksınız.
Aracınızı seviyorsanız doğru adrestesiniz. Bir A Mekanik.
Ve Weazel News'tan gelenlere yüzde on indirimimiz de mevcut olacak bundan sonra.
Hepinizi bekleriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.